Sedef hastalığı nedir? Neden ortaya çıkar? Tedavi edilebilir mi? Doktor Mehmet İlteber BAHADIR tüm sorularımızı yanıtlamak üzere yeniden bizlerle efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Efendim çok teşekkür ederim. Sizlerle beraber olmak, izleyicilerle beraber olmak gerçekten çok keyifli. Çok hoş.
Aynen, siz bizim programımızın e, sürekli konuklarından bir tanesi sayılırsınız artık.
Evet. Hı hı.
E, hep böyle konuşuyoruz sedef hastalığını ama tabii böyle sürekli izleyicilerimizden de sorular geliyor. Bazen unuttuğumuz, bazen atladığımız, bazen onların da merak ettiği konular oluyor. Onları da toparlayıp biraz da soralım istedik size. Ama önce sedef hastalığının tam tanımını bir anlatalım. Çünkü pek çok şeyle karıştırıyorlar bildiğim kadarıyla. Yanlış mıyım?
Gene e, özellikle çok güzel bir program hazırladım aslında.
Hı hı.
Hani sedef hastaları evde kendileri neler yapabilir?
Hı hı.
Yani yara bakımlarını nasıl yapabilirler?
Hı hı.
Yaraların artmamaları için neler yapılabilir gerçekten de? Çok önemli konulara değineceğiz. Şimdi sedef hastalığı nedir aslında? Artık hepimiz biliyor. Yani neredeyse bütün hepimiz, Türkiye'deki herkes sedef hastalığı nedir, nasıl bir hastalıktır biliyor. Öncelikle bizden size bulaşmıyor. Yani kişiden kişiye bulaşmıyor.
Hı hı.
Bağışıklık sistemini ilgilendiren bir hastalık. Yani sedef hastalığı olan bir insanla bir insan rahatlıkla tokalaşabilir. Hani ay elin, elinde yara var, o yara bana geçer mi? Ya sedef hastası olan bir insanla beraber gezebilir miyim, seyahat edebilir miyim gibi soruların cevabı pek tabii ki e, e, çok rahatlıkla edebilirsiniz. Çünkü kişiden kişiye bulaşmıyor. Bulaşıcı bir hastalık değil öncelikle. Sedef hastalığı otoimmün bir hastalık. Yani nasıl rom- romatizma e, bir insandan başka bir insana bulaşmıyorsa, Sedef, sedef hastalığı da aynı şekilde kişinin kendi bağışıklık problemi ile alakalı bir hastalıktır. Sedef hastalığını tanımlamak, tanımak gerçekten çok kolay. Ee, yani bize tıp fakültesinde şöyle öğretmişlerdi. Bir hekim hayatı boyunca bir tane sedef hastası görürse bir daha asla onu unutmaz.
Hı.
Tanımı bu kadar kolay aslında. Sedef hastaları işte sedef de, renginde deri döküntüleri, özellikle vücudun dış kısımlarını tutan deri döküntüleriyle karakterize ve tekrarlayıcı, yani kronik bir hastalık. Ne demek istedik?
Nedir mesela kurumaya, bu gösterdiğiniz alanlar daha kurumaya meyilli alanlar olduğu için mi oralara?
Ha. Aynen, vücudun dış kısmı darbelere daha fazla maruz kalan bir kısım ve kuruyan kısımlarında sedef lezyonlarını daha sık görüyoruz.
Hı hı.
Efendim buralar nerelerdir derseniz özellikle şu kulak içi, kulak arkası, ense bölümü, kolun şöyle dış kısmı, yani elin dış yüzeyiyle dirsekler ve kolun dış kısmı, her iki kolun dış kısmı ve bacağın dizlerle beraber ön kısmında çok daha fazla sedef lezyonlarını görürüz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, şimdi hangi aya geldik değil mi? Kasım, yani havaların sıcaktan soğuğa geçtiği ay aslında sedef hastalarının tekrardan rahatsızlanmaya başladığı, yani tekrar vücutlarında bir takım yaralarının çıkmaya başladığı ay.
Evet. Başladık.
Bu
Söylemiştiniz çünkü siz ya, ya yazın daha böyle nemle, yağla falan ya, yağlanıyor daha çok cildimiz ya.
tabii yazın aynen, aynen. Ya müthiş olaylar var aslında. Yazın mesela hastalar hiçbir ilaç kullanmıyorlar. Hasta bize geliyor, ya hocam yazın tamamen iyileşiyorum. Yani ne iyileştirdi onu? Yani hastaları buradan tüyo verelim bizi izleyen izleyicilere. Vücudunun kendi yağı iyileştiriyor aslında, değil mi?
Hı hı.
Biz bir hastaya ameliyat yaptık, değil mi? Karnını kestik diyelim ki apandist ameliyatı veya safra kesesi ameliyatı yaptık. Hastaya vücudun toparlanması için ne yapıyoruz hekimler olarak? Bir takım protein, işte et, süt, yumurta gibi bir takım gıdaları fazla veriyoruz, değil mi? Yediriyoruz hastaya. Hastaya iyi bakmamız lazım. Ha, cildin bakımı da, yani cilt de yağla beslenen bir organ. Yani kuru bir ciltte demek ki hastalık artar.
Doğru.
Hastanın, bir hasta geldi bize, işte sedefin tipleri var değil mi? Bir hastaya bir bakıyorsun, sedefin iyi bir tipi ama bütün vücudunu kaplamış. Hastanın her yeri komple yara. Bir bayan hasta geldi mesela, bakıyorsun, ya hastaya diyorsun ki bu sedefin iyi e, tipi, çok endişe etmeyin diyorsun. Hasta bize diyor ki ya hocam nasıl iyi bir tipi? Benim bütün vücuduma yayıldı. E çünkü niye? Hastanın cildi çok kuru.
Hı hı.
Cilt yapısı çok kuru. Aynı hasta eğer yağlı bir ciltte olsaydı veya kışın kendi bakımlarını iyi yapsaydı bu hasta kesinlikle bu e, sedefin iyi tipi bu kadar çok yayılmayacaktı.
Hı hı.
Sedefin iyi tipini ben bazen de şöyle tarif ediyorum. E, vücut yarayı iyileştirebiliyor. Yani sedefin mesela plak yapan tipinde vücudumuz diyelim ki bacakta çıktı ya, her yıl büyüye büyüye ve kalınlaşa kalınlaşa gider o.
Hı hı.
Hani kötü tipi dediğimizde. Hastaya ama iyi tipi dediğimiz zaman işte yazın iyileş. Ya hocam ben yazın denize gidiyorum, iyileşiyorum. Denize giriyorum, kum, güneş bana çok iyi geliyor. Hakikaten hastayı bir hafta Antalya'ya gönderiyorsunuz. Bir haftada tertemiz olup gelebiliyor. Ha, demek ki o biz o faktörleri, şu anda insanlar bizi evlerinde izliyor ya, demek ki biz o faktörleri biz evimizde de sağlayabiliriz.
Ya da kışın da yakınını bulabiliriz gibi değil mi?
Ha, kışın değil mi?
Alternatif.
Kasım ayında denize gitsek de onun bir faydası yok. Çünkü güneş yok değil mi şu anda?
Evet.
Ha, demek ki biz o faktörleri şu anda bizi izleyenler evde kendileri de çok rahatlıkla ev, ev ortamında uygulayabilirler. Biz bunların uygulama yöntemlerini hekimler olarak hastaya tamamlayıcı tıpta biz bunları göster anlatmamız lazım. İşte İstanbul'da kar yağdığı zaman benim buralarım çatır çatır, yanaklarım çatlıyor eğer krem kullanmazsak. Kişinin cildi çatladığı zaman çatlayan yerde sedef hastalarının e, lezyonları tekrar ediyor.
Hı hı.
Yani bu bir darbedir. Cilde olan bir darbedir ve sedef hastalarının cildi de darbeleri sevmiyor.
Hı hı.
Özellikle banyolardan sonra değil mi? Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu dört beş ay yaklaşık bizim için en değerli aylar.
Hı hı.
Sedef hastaları Ee, çok şey yapabilirler evde öncelikle.
Mesela?
Çok şey. Ee, öncelikle e, hani darbe almaması lazım diyorduk ya, sıcak cilde krem sürmek de aslında bir darbe. Yani banyodan çıktıktan sonra hastaların e, lezyonların rengi, hani bu benim klinik tecrübelerim, yaraların rengi kıpkırmızı olur.
Hmm.
Pa-, kıp, yani koyu kırmızıdır. Banyodan çıktın sıcak cilt, yaralar koyu kırmızı. Hasta bekleyecek. Çok önemli. Yaraların rengi kırmızıdan pembeye dönecek. Pembeye döndükten sonra değil mi? Biz ne istiyoruz? Cildin kurumamasını. Cilt kuruduğu, çatladığı zaman hastalık tekrar ediyor. O zaman kremi eline alacak. Önce elinde yayarak, cilde yedirerek değil, değil mi? Siz de ben de krem kullanıyoruz değil mi? Biz kremleri niçin kullanıyoruz? Epidermis için, yani üst cilt için. Yani o kullandığı kremin, sedef hastası kremi kullanıyorsa o kremin alt cilde, yani kılcal damarların olduğu bölgeye geçmemesi lazım.
Hmm.
O yüzden hastaların sıcak cilde krem kullanmak hastalığı tekrar eder, tekrar ettirtir. Hasta bekleyecek, yarası kırmızı renkten pembe renge dönecek. Yani yara cildi iyicene soğuyacak, emiciliği azalacak cildin. Sonra elinde aldı kremi, kaliteli kremler elde yayaraktan, ondan sonra sanki böyle kremi epidermiste bırakaraktan, eline kremi aldın, böyle yedire yedire değil. Tam tersine nasıl süreceğiz? Aslında yani bizler de kremleri e, e, bu, aynen bu şekilde, siz de krem kullanıyorsanız bu şekilde.
O şekilde sürmeliyiz diyorsunuz.
Kremi aldın eline böyle yedire yedire değil, onun hiçbir anlamı yok. Kremi epidermiste bırakarak, yani yüzeyel olarak süreceğiz. Daha güzel bir ifadeyle pek çok programda anlatıyorum. Yanlış anlaşılması, yani bunları öğretmezsek o zaman hastaların lezyonları artar ve büyür. Lezyon burada. Eline kremi aldım, banyodan çıktın kıpkırmızı. Bekle lütfen. sekiz on dakika en az bekle. Yara kırmızıdan pembeye dönsün. Eline kremi aldın. E, elinde yaydın. Sonra yaraya yedirerekten değil, değil mi? Burada cilt görevini yapamıyor, değil mi? Bizim tabakamızda, değil mi? Üst cildimiz görev yapıyor. Lezyon var. Yani cilt, cildin görevine içeriye bir madde girmesin. Eğer sen buraya yediriyorsan bu kremi, cilt görevini yapamaz, yara şişer ve kaşıntıyla beraber ertesi gün daha büyük bir yaran olur. Yani krem sürerken doğru kullanmak, doğru kremi doğru şekilde kullanmak çok önemli. Hani kaş yapayım derken göz çıkartmayalım.
Tamam.
Yara buradaysa elini sağlam cildine koydun. Sağlam ciltten sanki üst ciltte bırakırmışçasına, yani kremi epidermiste, yani yaranın üst tarafı, epi, üst bölümü çatlamayacak şekilde nemlendirmen lazım. Bu çok önemli bir bilgi. Yani hangi aylarda yapacağız bunu?
Başka?
Bunu işte hasta Haziran ayında da Temmuz ayında da yapabilir ama özellikle hangi dönemde yapacağız, değil mi? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Yani cilt sıcaktan soğuğa doğru geçerken cildin e, değişime başladığı aylar, cildin kurumaya başladığı aylarda bunu yapmamız lazım.
Gene böyle hastalarımıza bizi yani çok şey anlatabiliriz aslında. Birkaç daha böyle küçük tüyo verelim mi?
Hızlıca isterseniz, çünkü vaktimizin sonuna geldik bile aslında ama bu hani evde yapılabilecek şeyleri anlatacağım dediğiniz için isterseniz birkaç tane daha tüyo verirseniz çok iyi olur herhalde, izliyorlardır.
Mesela çok önemli bir şey diyelim. Az önce ne dedik? Atlet giyiyorsun, yara çıkmıyor, değil mi? Kar, karnında, sırtında yara yok. Niye? Nemli. Aa, demek ki özellikle kazak giyiyorsan, değil mi? Kazak, yünlü kazaklar giyiyorsun. Yünlü kazak giydiğin zaman mesela şöyle bir şey oluyor. Hasta terliyor, ter uçuyor, cilt kuruyor.
Hı hı.
Ha, o zaman eğer illa triko tarzı hani yünlü kazak, uzun kollu kazakları, yani bu tip giyinmeyi seven hastalarımız mutlaka içine uzun kollu, pamuklu, yağı nemi içeride tutacak body'ler giyebilir.
İçine bir şey giyecek.
Gene son bir tüyo daha verelim. Hani e, bayan değil mi?
Hı hı.
Sa- saçlarımızı taramayı çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Tarağı vurdun, tarak sert.
Evet.
Cilde vurdun, ne oldu?
Zarar veriyor biraz.
Darbe aldı. Sedef nerede çıkardı? Darbe alan ciltte. Özellikle bayanların şu bölgeleri, ense bölgesi. Niye hasta geliyor kulağın arkasına tarağı vuruyor, böyle çekiyor. O zaman tarak, bayan hastaları özellikle bayan veya erkek, tarak mutlaka silikon uçlu taraklar kullanmalı.
Hı hı.
Yani cilde darbe almayacak tarakları kullanmaları lazım diyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Enteresan bir program oldu.
Yine gelmeniz, evet evet yine gelmeniz gerekecek belli ki konu, konular çok yayıldı çünkü.
Evet. Ya, evde yapacak gerçekten çok şey var yani.
Ee, bir daha gelin o zaman.
Bakalım inşallah.
<laughs> Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Söz veriyorum bir daha ağırlayacağız. Yine sorularınız varsa bize aktarabilirsiniz. Bizden ayrılmayın lütfen.